Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Köye geldik arkadaşlar. İş yapmaya geldik ama hava çok soğuk. Resmen kış geri geldi. Şöyle sadece yaptığımız işi göstermek istiyorum. Çileklerimizi seyretme yaptık. Kuru dallarını aldık. Çiçek açmaya başladılar. Şöyle göstereyim. Birbirine temas etmiyor. Ancak toprak vitamini yeterli olur bunlara. Kopardığımız çilekleri de şuraya şu şekilde tekrar diktik onları. Burayı da böyle çilek bahçesi yaptık yine. Yabani otları temizledik. Yabani otlarımızı burada kurutacağız ve bunları meyvelerin dibine tekrar gömeceğiz onları. Organik azot yapıyoruz. Hava çok soğuk, dediğim gibi rüzgar var. Bezelyeler dikmiştik sonbaharda. Onların son halini göstermek istiyorum sizlere. Bezelyelerimiz büyümüş, çiçek açmaya başladılar. İlkbaharın ilk sebzeleri olacaklar inşallah. Şu şekilde. Yalnız kuşlar burada çok aşırı olduğu için kuşlar bunları yemeye başlayacak biraz sonra. Buna da bir çare bulacağız inşallah. Burada aşı yaptık. Karadut aşısı yaptık. Daha henüz yeni yeni köz atmaya başladı. Burada bazı kalın bitkileri yaktık ve küllerini kullanacağız yine bitkilerin dibine. Dediğim gibi yabani otları organik gübre yapıyoruz. Onu da göstereyim size. Organik gübremiz burada. Yine bu lahanaları doğradık. Bunları da organik gübre yapacağız. Buradaki otlarımızı şu şekilde organik gübre oluyor bunlar. Çok da güzel bir gübre oluyor bu. Bunları ağaçların dibine koyuyoruz. Toprağımız çok güzel yumuşak oluyor bizim toprağımız.
Toprak. Bu yüzden böyle her yeşilliği değerlendiriyoruz. Bunu göstermeye çalıştım size. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın inşallah.